Ne? Takipçimle mi kapışıyorum? Evet, takipçimle kapışıyorum. Siz de benimle kapışmak istiyorsanız abone olun, videoyu beğenin ve yorumlara Fortnite nickinizi yazın. Size ekleyeceğim. Ee, her videoda birinizle kapışacağım. Bence çok eğlenceli olacak. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk takipçimle kapışıyoruz. Evet. Heh, heh. Şu karşıda zaten. Lan buradan görüş yok ya. Burayı... Şuraya çıksam da beni şey yapar, avlayabilir. Oo! Avlandım Sarp. Çok erken oldu. Taklaya geldim.
Taklaya geldi.
Şimdi elim tam ısınmamıştı. Aynı silahları aldık bu arada. Böyle rastgele bir yere attı beni. Aha, gördüm. Oy! İşte bu, işte bu, işte bu. Güzel. Şu an bir bir yaptık. Sağda öldürmem iki gözüküyor. Başlamadan önce bir kere öldürmüştüm de o sayılmaz. Vuramadım sniper'ı. Çok kötü sıktım, çok kötü sıktım. Görüyorum, görüyorum, görüyorum. Sakin. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, çok agresif oynuyor. İşte bu, işte bu. Canım biraz o sıkıntı. Olur öyle, gerek yok zaten. Zaten ondan daha iyi. Rastgele bir yere atıyor haritada. Harita illa olacak diye bir şey yok. Ayak sesini gördüm oğlum. Al bunu. Al bunu. Eyvah eyvah, mermim bitti. Aa, nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? Canı kaç acaba ya? Canı bir falan. Canı bir falan. Aha. Güzel güzel güzel, normal vuruyorum, canı az demek. Saklanıyor, saklanır tabii, korktu benden. Oy, kafasına vurdum, gördünüz mü? elli vurdum. Çekiç çok güzel bir silah. Nerede doğacak? Nerede doğacak? Nerede lan? Heh, çatıda. Ah be, vuramadım. Hareketli <laughs> düşmanlara çok iyi sıkamıyorum ya. Oy, çok güzel, çok güzel. Mermim bitti. Avantajlıyım. Canım daha çok.
Ohohoho, işte bu oğlum, işte bu.
Aldın mı boruyu?
İşte bu. Aldın mı boruyu? Come on baby. Everybody yes tıkıdık diyoruz. Diyemedik. Başka kapışmak isteyen varsa abone olsun. Videoyu beğensin ve yoruma Fortnite ismini yazsın, ekleyeceğim. Sürekli başkasıyla kapışırız. Çok kötü yedim bunu. Farklı map'ler de olur. Sadece sniper map'ler olur ama muhtemelen zero build olur. Çünkü build yapmayı beceremiyorum. Rushlıyor. Bilmiyor ki benim aim'im ondan daha iyi. Oraya pompalı sıkmamam lazım aslında. Görüyorum oğlum seni. Ne biçim sıkıyor ya, çok agresif oynuyor. Sen agresifsen ben daha agresifim. Oğlum! Alamadım. Alamadım. Haritaya bassam aha. Benim beş avlamam var. Biri sayılmaz. Şu an dört dört yani. Çünkü birini başlamadan önce kaçta biteceğini konuşmadık arkadaşlar ama onu da biter gibi düşünüyorum. Şu anda çok heyecanlı. dört dört. dört dört değil mi? Evet. Ben başlamadan önce denemek için bir kere vurmuştum. Çok kötü yedim. Çok kötü yedim. Bu atış bizi en az yüz yıl geriye düşürecek yani. Burada yukarı avantajını alırsam. İşte bu. Çok güzel. Çok güzel sıktım. Eğimi mükemmeldi. Nerede doğacağını bilmemek çok kötü ya. Hayır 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 hayır. Öldüm. beş beş. Heyecan dorukta. Alacağım onun aklını. Görüyorum seni oğlum. Hadi be. Beni görmüyor mu lan? Heh. İşte bu. Kafasına bir vursaydım o zaman. İşte bu. Sniper'ın kralıyım. Beni sniper'da yenebilecek olanlar abone olsun ve yorumlara Fortnite ismini yazsın, desin ki ben seni alırım. O zaman görüşelim. O zaman görüşelim kardeşim. Nerede? Gördüm seni oğlum. Bak ceylan gibi sekiyor, görüyorsunuz ceylan. Avlanacak birazdan, haberi yok ceylanın. Sürekli mermi değiştirmeme gerek yok aslında. El alışkanlığıyla basıyorum. Üç mermili bir sniper bu.
Aa, köşeden bakıyor. Köşeden bakıyor. Birazdan kafasına mermi yiyecek. Haberi yok. Nerede o? Aa, yer değiştirmiş. Nereden çıkacak lan? Şu bir. Bir tane daha vurdum mu düşler ülkesine yollarız onu. Yani öbür tarafa. Ne alaka sormayın. Rushlayacağım, canım daha fazla. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Çok güzel. yedi beş. Come on baby, everybody is the good. O adam bilenler bilir. Gördüm seni. Gördüm seni. Anca arkalarsın. Hadi be. Drop shot yedim.
Taklaya geldik arkadaşlar.
Şimdi bittin oğlum sen. Bu onun son affedişimdi. Sıkıntı. Sıkıntı bu pozisyon sıkıntı. Bak bakışa bak. Oo, yedim sarp mermiyi yedim. Bir daha baksam bir daha vuracak ya. Aa, geliyor. Geliyor yavru ceylan. Öleceğim arkadaşlar, <laughs> otuz canım var. Tamam. Üstüme rushlamasını bekleyeceğim. Ulan sanki duymuş gibi rushladı ya. yedi yedi oldu arkadaşlar. Kazanıyorum derken. Canı kaç acaba? Full herhalde ya. Oo, Sarp çok kötü sıktım. Taklaya geleceğim. Kızların hastasıyım. Pompalının ustasıyım. Aa! Çok kötü oynadım. Heyecan yaptım ya. Elim ayağıma dolaştı. Bir daha beni öldürmemesi lazım arkadaşlar. sekiz yedi önümde. Çok kötü. Nerede o? Saklanıyor tabii, canı az ya. Aha. Avans vermiştim. Verdiğim avansı geri alıyorum. Herkes ayağını denk alsın. Bu saatten sonra geri dönüş. Geri dönüş.
sekiz sekiz. Gördüm onu. Az canı var, az canı var. Güzel. Alırsam kazanıyorum. Alırsam kazanıyorum. Alamazsam alan kazanacak. Ah, vursaydım çok iyiydi. Vursaydım çok iyiydi. İşaret attım heyecandan. Keşke kaçmak yerine sıksaydım ya. dokuz dokuz. dokuz dokuz alan kazanır. Odaklanıyorum, bir saniye odaklanıyorum. Full oda. Kafamda başka hiçbir şey yok. Kafamdaki tek şey oyunu kazanmak. Avantajlıyım, canı az. Aynı yerden çıkarsa öldürürüm onu. Canım çok az, rushlayacağım. Rushlayacağım. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
İşte bu!
Takipçimle kapaş, kapaşmamı, kapışmamı ona dokuz kazandım, işte bu. İşte bu. Başka kapışmak isteyen, bakın geliyor. Başka kaybetmek isteyen varsa yorumlara yazsın. Hepinizle kapışırım. Ben de bir emote atayım buradan bakayım. Görüşürüz. Abone olun. Videoyu da beğenin.